Saçlı lol bebek. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere sürpriz eşyalarımı poşetlerimden çıkarıp göstereceğim. Ben pembe saçlı bir lol bebeğim. Gözlerim kahverengi. Bu da benim eşyalarım. İlk önce küçük olandan başlayalım. Acaba ne var? Bir ayakkabı. Oo. Bunlar benim ayakkabılarım. Şimdi diğer poşetimi açacağım. Bu bir çanta. Bu da benim çantam. En büyük poşeti açıyorum. Bu bir kıyafet. Prensesimizin kıyafeti. Hadi giyeyim o zaman. Ve ayakkabılarını giydiriyoruz. Hı. Diğer ayakkabısını. Şimdi elbisemi giyeyim. Evet. Çok güzelmiş. Beyaz ve pembe. Hı hı. Diğer elimi de kolumu da geçiriyorum. Tamamdır. Çok güzel oldu. Çok yakıştı kıyafetin sana pembe lol bebek. Sen de beğendin mi? Evet, çok beğendim. Teşekkürler. Bu da çantan, takmak ister misin? Evet, lütfen. Siz de beğendiniz mi?